Benim Yemeklerim, Benim Çiçeklerim kanalından merhabalar. Bugün bir domates serasındayız. Domates serasında neler yetişiyor, neler var, onlarla bir gezinti yapacağız. Onları size göstermeye çalışacağım. Sebzeleri, meyveleri hepsini size göstermeye çalışacağım. Ne yapıyoruz? Hadi bakalım bir dolaşmaya çıkalım. Bekliyorum.
Sopa yok mu? Şuraya da götür sopayı.
Merhabalar. Şu an kıvırcık marulu görüyoruz. Bu sera ortamına ekilmiş bir marul. Gayet sağlıklı. Burası bir domates serası. Artık domatesin yavaş yavaş sonuna doğru gelindiği için değerlendirmek, boşlukları değerlendirmek açısından yerine marul ekilmiş. Yine şu şekilde domatesleri de görüyorsunuz. Artık domatesler bitiyor. O yüzden hepsinin dibine damlama sistemi döşendiğinden dolayı damlayan yerlerine marul ekilmiş vaziyette. Şu an müthiş bir yağmur yağıyor. Zaten sesinden de anlayabilirsiniz. Şöyle yağmurumuzu da göstereyim. Evet. Seranın oluklarından aşağı doğru yağmurumuz akıyor. Dediğim gibi burası bir domates serası. Birazdan bu domateslerden biraz size bahsetmeye çalışacağım. Yine evin ihtiyaçları karşılanması açısından kenar boşluklara çeşitli ekim yapılıyor. Mesela maydanozu görüyorsunuz. Çok güzel. Mis gibi. Burada da sarımsaklar yine kenarda ekilmiş vaziyette. Evet, sarımsaklar. Bunlar hem dalından hem de baş tutmasından faydalanılıyor. Bu şekilde devam ediyor. Patlıcanımız devasa boyutlara ulaşmış bir ağaç gibi patlıcanlar. Ve devamlı gördüğünüz gibi çiçek döküyor. Hemen arkasından meyveleri bu şekilde yavaş yavaş büyüyor. Bu 4 yaşında bir patlıcan. Patlıcanlar biliyorsunuz ölmeyen ağaçlardır. Yıllarca bunlardan meyve alabilirsiniz. Biz bunlara Akdeniz'de, bizim bu yörelerde, Mersin'de cücü bağırsağı deriz. Salatası, böreği, saç böreği, tepsi böreği harika olur. Sizin yörelerde bunlara ne denir bilmiyorum. Ama dediğim gibi bizim bu yörelerde bunlara cücü bağırsağı diyoruz.
Müthiş bir C vitamini deposu. Evet, yine sera ortamında görüyorsunuz salatalıklarımızı. Devamlı meyve veriyor. Bakın şöyle yakından bakın, çiçek açmış ve yavaş yavaş böyle büyüyerek renge bakın, pırıl pırıl. Bunlar da sera ortamında yetişen salatalıklarımız. Bu arada Kasım ayının sonu, Aralık ayındayız. Evet, Aralık ayındayız. Evet, bu domateslerimizi de görüyorsunuz. Bunlar artık havalar soğuduğu için arkadaşlar hepsi toplanacak. Yani yeşili, kırmızısı hepsi toplanacak. Yeşil kırmızı olarak ayıklanacak. Maşallah. Toplanacak bunlar, sandıklara doldurulacak. Daha sonra üzeri naylonla örtülüp kızartılması beklenecek. Kızardıktan sonra da artık sofralarımıza kadar ulaşacak arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane güzel domates göstereyim size. Evet. Bunu birazdan yiyeceğim tabii ki. Şöyle domates serası. Dediğim gibi artık domateslerin sonu bu. Domatesler sona doğru ulaştığından dolayı diplerinden faydalanmak amacıyla boşluklarından yeni bir gelir kapısı olması açısından diplerine artık böyle marullar ekilmiş, kıvırcık marul. Bunlar belli bir süre sonra hepsi büyüyecekler. Ticari amaçla ekildiği için sofralarımıza kadar ulaşacak bunlar. Evet. Bütün güzelliklerin hepsi görmüş olduğunuz gibi serada, hepsi bir arada. Seralarda biliyorsunuz yılın 12 ayı her şey üretebiliyorsunuz. Isı seviyesi burada normal olduğu için kışın çok soğuklarda ısıtıcılar kullanılıyor. Isı dengesinin fazla düşmemesi için. Evet, birazdan turpları da göstereceğim size. Seralarda bütün boşluklar aşağı yukarı değerlendiriliyor. Rokaya bakın. Maşallah. Hep dalları toplanıp kullanılmasına rağmen devamlı tazeliğini koruyor. Devamlı ne yapıyor? Ürün veriyor. Gördüğünüz gibi. Evet, buradan şöyle gidelim biraz. Şöyle seramızı göstereyim.
Evet. Mesela turp. Buraya bir turp ekilmiş. Hem yaprağı hardalgillerden olduğu için yaprağını da kullanabiliyorsunuz. Bunların haşlıyorsunuz, limonluyorsunuz, tüketebiliyorsunuz. Evet, turpun da büyüklüğünü burada görebiliyoruz. Bir tanesine kıydım ama tabii bunu alacağım. Maşallah yarım kilo var. Evet, bu da turpumuz. Dediğim gibi boşluklar hep değerlendiriliyor. Bakın burada yine turp. Yaprağının güzelliğine bakıyor musunuz? Hiçbir pürüz yok ya. O kadar sağlıklılar. Bu da yeşil soğanlarımız. Burada kızımız da bir şeyler topluyor. Evet. Şöyle biraz dolaştırıyorum sizi. Domatesleri de göstereyim tabi bu arada. Dediğim gibi bunların hepsi toplanacak. Çünkü havalar artık soğumaya başlıyor. Aralık ayındayız. Bunların hepsi sandıklanacak. Yani yatak dediğimiz olay. Yatağa alınacak, üzerleri naylonla kaplanacak. Kızardıktan sonra sofralarımıza kadar ulaşacak. Burada öyle güzel bir koku var ki dışarıda da şu an yağmur yağıyor. Yani o kokuyu size anlatamam. Yani anlatmak mümkün değil. Müthiş bir güzel bir koku var. Yani böyle marulun, domatesin, toprağın kokusu hepsi birbirine karışmış. Şurada salatalıklar gördüm. Onu mutlaka size göstereyim. Oh maşallah. Bakın görüyor musunuz? Ya şu güzelliğe bir bakın. Şu yaprağını koparayım da görüntü kirliliği oluşturmasın. Bakın bir taraftan meyve veriyor. Bir taraftan çiçek açıyor. Yani şu salkıma bir bakın. Ya çok güzel ya. Rabbim. Bakın. Ne kadar güzel ya. Bereket işte bu. Evet, tekrar yerine yatırayım bunu. Birazdan toplayacağım bunları ben. Evet, şöyle domates, salatalık, marul hepsi bir arada.